Karanlık, buz gibi bir havayla hepinize merhaba diyorum arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Türkiye'de hava durumları soğumaya başladı. Zirai donlar geldi artık. Bugünden itibaren çoğu bölgede zirai don var arkadaşlar. Havalar iyiden iyiye düştü. Hepimiz panik içindeyiz. Ne yapacağız? Acaba bir sıkıntı yaşayacağız mı? Ve elimizden geldiğince kızlarımıza koruma uygulamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben de onun için şöyle endişelendiğim, bana endişe veren tüm saksılarımı, bitkilerimi kapalı balkonuma almaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle ne bulduysam kullanmaya çalıştım. Şöyle kasalar koydum altlarına, kutular koydum arkadaşlar. İşte elimden geldiğince yerden yükseltip, çünkü bu balkonum kapalı balkon biliyorsunuz ve camlarım siyah cam arkadaşlar. Kışın siyah camdan faydalanamıyoruz. Oldukça dezavantajını yaşıyorum. O yüzden aşağılar daha da karanlık oluyor arkadaşlar. Yükseltebildiğim kadar yükselttim ve saksılarımı üzerlerine koymaya çalıştım. Öyle böyle arkadaşlar atlatacağız. Ne yapalım? Yani hepimiz elin içinde bulunduğu imkanlar doğrultusunda kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor ki bitkilerimizi kaybetmeyelim. Onlar sıkıntı yaşamasınlar. Biz yaşarız yani. <laughs> Onlar sıkıntı yaşamasın, biz yaşarız. Şöyle bebek saksılarımı buralara kaçırdım arkadaşlar. Şu bebek ranzam da böyle kaldı balkonun ortasında. Yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Şu tarafı birazcık karanlıkta bıraktı ama zaten güneş yok. Zaten güneş yeterli değil ki hava buz gibi. Bitkilerimiz artık nasıl diyeyim, dinlenme dönemine giriyorlar. Yavaşlıyor her şeyleri. Büyümeyecekler artık bu saatten sonra arkadaşlar. Büyümeyi durdurduktan sonra hani çok da fazla bir sıkıntı olmaz. Formları bozulsa da her zaman söylediğim gibi tabii ki istemeyiz formları bozulsun ama formları bozulsa da arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ölmelerinden formlarının bozulması kat ve kat iyidir, değil mi? Şunu da benim kızım bakkala sipariş vermiş arkadaşlar. Sepeti sallandırırken pat diye düşürmüş yere. Burada pulvinatalarım vardı benim. Şöyle çok güzel büyümeye başlamıştı ama içinden geçmiş arkadaşlar. Şöyle tepeleri kalmış sadece, bakın ölmüş gitmiş yani. Sağlık olsun.
Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle burada daha çok bebek saksılarım var biliyorsunuz ve ayağımın altında kalan saksılarımı buralara çektim. Şurada da satıştaki bitkilerim var arkadaşlar. Çok susuzlardı. Bunlar kapalı balkonda durdukları için sorun yaşamazlar arkadaşlar. Çok susuzluktan altlarından oldukça fazla yaprak kurutmuş. Ben de suladım. Bu üretim saksılarını bu şekilde suluyorum arkadaşlar. Burada sularına kavuşuncaya kadar, yani suya doyuncaya kadar suya tutturuyorum. Bu şekilde oldu balkonum. Şöyle bir görüntüsü var, kımıldanmıyor. Böyle buhran <laughs> geçirmelik bir balkon oldu. Benim için öyle tabii ki de değil. Benim içim açılıyor baktıkça ama ev halkı birazcık cinnet geçirebilir bu duruma. Yapacak bir şey yok. Aynayım. Medal bronz muydu sen? Evet, medal bronz. Gayet güzel toparladı. Renklenecektir de arkadaşlar. Şöyle birazcık yağmurun altına koydum. Ya sırayla şuraya bitkilerimi çıkartıyorum ama az sonra alacağım arkadaşlar. Akşam 19'dan itibaren kar yağışı gösteriyor. Yoğun kar yağışı. Bakalım kar yağışı, yani bir soru da soruldu arkadaşlar özelden bana. Kar alacak mı bizim kızlarımız diye. Benim hani kar altında bırakma gibi bir durumum hiç şimdiye kadar olmadı. Çünkü biliyorsunuz konumum itibariyle, balkonlarımın durumu itibariyle balkonlarım yağmur falan almıyor. Ama hani kar yağarken hava yumuşak olduğunu biliyoruz hepimiz. İsterdim üzerlerine kar yağsın. Böyle çok özel, hassas türler değil ama klasik olan, kuvvetli, güçlü olan bitkilerimi karın altına koymak isterdim. Ben bir videomda size bunun uygulamasını göstermiştim. Beraber de yapmıştık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yağan karı toplayıp, kovalara toplayıp arkadaşlar bu kapalı balkonumdaki bitkilerimin üzerlerine karı böyle öbek öbek koyuyorum, çok fazla yığmadan. Amacım hem böyle soğuğu, o karın soğuğunu görsünler, hem de kar şifadır arkadaşlar. Hani yağmur suyu gibi. Onun yani su olarak kar veriyorum diyeyim. Yağmuru biriktirme gibi bir şansım olmuyor ama elime alıyorum kovayı. Kar topluyorum ben de. Sonra getiriyorum burada. Serpiştiriyorum arkadaşlar bütün bitkilerimin, saksılarımın içine ama dediğim gibi üstünü Üstüne basa basa söyleyeyim, altını çizeyim. Kapalı balkonumdaki bitkilerimi yapıyorum. Çünkü kar yağdığı dönemlerde ziraidonlar artıyor arkadaşlar. Açık balkonumdaki bitkilerime cesaret edip yapar mıyım? Yapamam. Çünkü ıslanacak, bitki üşüyecek, saksılar ıslanacak, topraklar ıslanacak. Ziraidonda da toprakta donma gelişir ve kökler donar arkadaşlar. Kökler donarsa da Allah korusun bitkimizi kaybedebiliriz. Dediğim gibi açık balkonumdaki bitkilerime değil de kapalı balkonumdaki bitkilerime bu şekilde yapıyorum. İnşallah karımız şöyle güzel yağar, toplayabileceğim karlar olur yerde. Toplarım. Bu senede hep birlikte yaparız nasıl bir uygulamaymış. Neden yapıyorum? Dediğim gibi kar suyundan faydalanabilsinler diye arkadaşlar. Ve o karları bu fıstıkların üzerine koyduktan sonra arkadaşlar bir gecede felaket bir şekilde renklenme gerçekleşiyor balkonda. Onu fark ettim. Hani üşüdükçe şurası da şöyle itiş tepiş tıkış tıkış oldu arkadaşlar. Burayı da göstereceğim şimdi size. Yani <laughs> şöyle altına kovalarımı koydum. Üzerine şöyle yükselti yapabilmek için bu kovaları koydum arkadaşlar. Direkt yere koyamadım. Bir rafım vesaire bir şeyim de yoktu. Bu şekilde uyduruverdim. İdare etsinler. Ben onları bu şekilde idare edeceğim. Onlar da beni idare etsinler. Ne yapayım yani. Burayı da böyle yaptım arkadaşlar. Şu telgrafımı oradan alabilirim aslında. Bakın pulvinatam renkleniyor. Bu Devotion olan değil arkadaşlar. Bu turuncu kırmızı olan bir tür var ya, ondan. Şöyle bu da yavrulamaya başladı arkadaşlar. Bunu da yağmurdan faydalandırmıştım geçtiğimiz günlerde yağan yağmurda. Ve harika, yani nasıl diyeyim, mutluluğu gözlemleniyor zaten. Şöyle dibinde Sienna yavrularımla, Siennalar bunlar renklenemedi arkadaşlar. Bakın şuradaki Sienna'm anneleri. Bu çeliği oradan kesmiştim. Bu gayet güzel renklendi. Şimdi onu da çıkarttım. Hem soğuk alsın hem birkaç damla yağmur alsın diye. Böyle sabahtan akşama kadar arkadaşlar yeterli artık dediğim saksılarımı oradan alıyorum. Yenilerini koyuyorum. Ne yapalım, tüm çabamız onlar mutlu olsun diye. Bunu da yağmura koydum. Yağmur damlacıklarıyla beraber ne kadar da güzel duruyor değil mi? Şu da işte renkleneceğim diye uğraşıyor garibim ama imkanı yok renklenmek için. O da bu şekilde <laughs> renklenebilmiş. Zaten bu türün göbeği böyle yeşil kalıyor ve alt yaprakları kızarıyor diye biliyorum arkadaşlar. Türün ismini bilmiyorum ama şekil itibariyle nasıl olduğunu biliyorum. Evet, şurada bir tane neydi? Para ağacının verigatası var arkadaşlar. Bu pembe, beyaz, yeşil bu şekilde gayet mutlu bir şekilde devam ediyor. Halavunun renklenemediği.
Renklenemedi arkadaşlar. Şu da Süperbank söyleyemedim. Yavru var mı acaba diye sağına soluna bakındım ama arkadaşlar yavru göremedim. Şey yapmış. Yapraklarını yukarıya kaldırmış. Dedim ki yavru geliyor herhalde. Olabilir. İlerleyen zamanlarda da getirebilir. Çünkü yapraklarını yukarıya kaldırdığı zaman bitki arkadaşlar bilin ki ayniyumlarda özellikle yavrulayacaktır. Bakın şöyle. Görüyor musunuz bu fıstığımı? Şu tarafı havaya kaldırmış ve yavrularını çıkartmış arkadaşlar. Çok güzel. Evet, sonra kas neydin sen? Bir saniye. Sunkap. Ayniyum sunkap. Harika. Şu renklere bakar mısınız arkadaşlar? Albinolu, kırçıllı. Çok tatlısın. Ve bolca da yavru vermiş arkadaşlar. Bakın şöyle. Daha da geliyor. Ayniyumların keyiflerinin yerinde olduğu dönemlere girdik arkadaşlar. Bolca büyüyecekler ve yavrulayacaklar. Soğuğu seviyorlar ama öyle dondurucu soğuklar değil. Stabil soğuklar diyelim. Burada da bir ayniyumum var. Bu da çok güzel renkleniyor aslında. Böyle bordo çizgileri oluyor. Şu da farklı bir tür. Bu da keza öyle arkadaşlar. Bordo çizgileri oluyor ama farklı türler ikisi de. Şunu düşürdüm. Bakın şuradan da yaprağı yarıldı. Yapacak bir şey yok. <coughs> Düşe kalka büyüyorlar. Evet. Şurası da bu şekilde. Şöyle bir balkonum arkadaşlar, göstereyim size. Dediğim gibi ev halkı cinnet geçiriyor ama benim keyfim yerinde. Baktığım her yerde yeşil görünce arkadaşlar mutlu oluyorum. Şurada şu terazim şu. Şu tarafı boş. Buraya dikimler yapmak istiyorum ama bir çıkaramadım. Şu zincirden aşağı indiremedim arkadaşlar. Orada da bir çam türünü çoğaltmaya, köklendirmeye çalışmıştım. Başarısız olmuştum. Geçen seneden beri o kuru dallar o saksının içinde. O saksıyı boşaltacağım arkadaşlar. Oraya da bir türümü dikeceğim. Ve daha sonrasında bakın atlasım. Atlas demişim. Neydi? Tek gecelik gelin dedikleri arkadaşlar. Gayet keyfi yerinde. Bu atlas türleri zaten arkadaşlar kışı seviyorlar, soğuğu seviyorlar. Ay yukarıya bakınca başım döndü birden aşağıya dönünce. Ve şunu göstereyim arkadaşlar. Uzun zamandır gösteremiyordum. Geçen sene kışın bu saksımda kocaman bir pallidam vardı. Hatırlayanlarınız vardır. Ve donmuştu. Yapraklar suya dönmüştü. Tüm yapraklarını sıyırıp gövdeyi kesmiştik. O donma gövdeye zarar vermesin diye. Daha sonrasında böyle iki tanecik yavru verdi.
Ve yavrularını büyütüyor. Şurada bir tane daha aynıyumum var. Şöyle aşağıya koymuştum arkadaşlar. O aşağıda yeterli güneşi alamayınca böyle bir garip oldu. Aslında bu böyle yeşil değil. Bu da kırçıllanan bir tür. Bakın bu da yukarıda güneşi alabilen, yani yeterli güneş değil de diğerine nazaran daha çok güneşi alabilen aynıyum. Şöyle yan yana koyayım. Bakın nasıl daha gevrek ve daha narin gözüküyor. Şu. Bir de şuna bakın, kendinden emin ve daha sağlıklı duruyor arkadaşlar. Evet, sonrasında şurada bir tane neydin sen? Şirek kulağı arkadaşlar. Verigatası. Şöyle minnacık da aldığımızda geldiğinde ben bunu bir mutsuz ettim arkadaşlar. Bana alışması bayağı bir sürdü. Ama şimdi kendine geldi ve şöyle renklenmeye bakar mısınız? Üşümüş bu. <laughs> Çok güzelsin annem. Pespembe olmuş. Çok güzel olmuş. İnşallah böyle kocaman saksıda görürüm seni. İnşallah arkadaşlar. Şu da sanırım camdan soğuk geliyor arkadaşlar. Yapraklarını kurutmaya başladı. Fantastiğim vardı bir yerlerde benim. Bakın evet, camdan uzak. Fantastik. Bu da karanlıkta arkadaşlar. Rengi falan gitti o yüzden. Çıkarabiliyor mu? Çıkaramıyorum. Şuradan çıkaralım. Heh. Aha, stahli de döküldü. Ay, ay her yerde bir şey. Ay durun kızlar. Aa, beni dövmeye kalkıştılar. Bakın bu da rengini kaybetti. Bu da fantastik arkadaşlar. Yapraklarda yanma, donma, kuruma hiçbir şey yok. Çünkü camdan uzak. Dediğim gibi bazı türler arkadaşlar soğuğa oldukça hassaslar. Bunlar kalanşolar ve tüylü sukulentler arkadaşlar. Özellikle diyeyim ben size. Kalanşonun her türü soğuk ziraydon onlara <clears throat> pardon, ziraydon onlara gelmeden soğuk havaların gelmesi bile onların mutsuzluğuna neden olabiliyor arkadaşlar. Mesela ziraydona bunlar maruz kalmıyorlar ama dediğim gibi burada camdan gelen soğuk hava bile şöyle gösteremiyorum değil mi bir de? 70 yani bakın. Hemen dallarını kurutmaya başlamış. Evet, şurada bir tane parlak Mustafa'm var. Ne yapayım arkadaşlar? Bunu ben salonuma alayım mı acaba? Parlak Mustafa'm benim ömrümde ilk defa edindiğim bir türüm. Yani hiç bilmiyorum. Salonda baktım bir müddet. Gayet iyiydi.
Kış boyu baktım. Gayet iyiydi. Yazın havasız mı kaldı yoksa ortam mı gerdi, bunu anlamadım. Kurudu. Sadece bir dal olarak kaldı. Daha sonrasında ben bunu sulamasına devam ettim ve balkona aldım arkadaşlar. Balkona alınca keyfi yerine geldi. Şöyle tomurcuklar verdi. Kendine gelmeye başladı arkadaşlar. Dallandı, budaklandı. Bana bunu bir arkadaşım getirdi. Şöyle şu kadar bir dal yoktu arkadaşlar. Şunun bir tık büyüğüydü bana geldiğinde. Gayet de keyifli, gayet de mutlu. Şöyle parlak parlak yaprakları var. Bunun bakımını bilen arkadaşlarım varsa beni izleyen, bana da fikir verirse dondurur muyum acaba bunları, içeriye salonuma alayım mı? Şu yaprak güzellerimi de zirai don olan gecelerde arkadaşlar içeriye alacağım. Camın önüne alacağım. Yani bunları asla riske atmak istemiyorum. Bunları bana Meralciğim getirdi. Gösteremiyorum da. Renk de çok farklı çıkıyor. Çok garip çıkıyor arkadaşlar. Pespembe aslında. Bordo gibi çıkıyor orada. Şöyle nereden göstersem rengi size. Burada birçok yaprak güzeli türüm var arkadaşlar. Şöyle şunu çok çok istemiştim arkadaşlar. Asla bunları riske atamam. Ne yapayım, bunları salona alayım mı? Geçen sene şey yapmıştım ben. Bende olan bir yaprak güzeli türüm var. Nerede? Heh, şurada arkadaşlar bakın. Bunu budamıştım. Biliyorsunuz kocamandı. Bunu budayıp bir kısmını balkona bırakmıştım. Bir kısmını salona almıştım. Balkondakiler mutluydu ve bir gecede dondan etkilendiler. Soğuk havadan etkilendiler. Kaybettim. Ama salondaki bitkimde ölmedi. Ama arkadaşlar o kadar böyle şekli şemali bozuldu, mutsuz oldu ki onunla devam ettim zaten. Onu tekrar böyle budadım, kestim, form verdim ve bu hale getirdim. Bu o salonda baktığım bitkimin çeliklerinden de arkadaşlar. Şöyle yine aynı şekilde mi, aynı sistemde mi yapayım acaba diyorum. Bu da farklı bir yaprak güzelim. Bunu da dondurdum arkadaşlar. Bir tanecik dal kaldı bana. Bu şundan değil arkadaşlar. Farklı. Şundan değil. Ben bundan zannetmiştim. Ama değil. Bu da farklı. Yani elimde 4-5 çeşit yaprak güzeli çeşidim var. Yaprak güzellerini de seviyorum arkadaşlar ben. Evet, irisinem. Onu da göstereyim. Şimdi benim endişem Ziraidon ya arkadaşlar. Ziraidon'da sorun yaşadığım türlerden bahsetmek istiyorum size. Bu irisineyi de arkadaşlar her kış kaybediyorum. Sonra kayınvalidemden yenisini alıyorum. Kayınvalidem de ölmüyor ama benim balkonumda ölüyor. Onun da kapalı balkonda duruyor bitkileri.
Benim balkonumda ölüyor ama onun balkonu böyle cam balkon değil arkadaşlar. Eskilerin pimapenleri var ya, o şekilde. Hani daha korunaklı mı acaba diye düşündüm. Neyse, hava nasıl karardı arkadaşlar. Bulutlar geliyor. Kar yağışı geliyor. Sizi daha fazla yormayayım ben, göreceğim diye çabalıyorsunuz. Karardı zaten, gün boyu hava karanlık arkadaşlar. Öyle geç bir vakit. Evet dostlar, elim telefona değdi. Nasıl becerdim bilmiyorum. Videoyu kapattım. Yanlışlıkla tekrar açtım. Hava iyice karardı. Ne diyordum onu da unuttum. İnşallah önemli bir şeyden bahsetmiyormuşumdur. Şimdi şöyle bir güzellikle videomuzu kapatalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.